Sevgili Üsküdarlılar, sizlerin de bildiği gibi ülkemizde H P V kaynaklı kanser vakaları artış eğiliminde. Üsküdar Belediyesi olarak aşı ile önlenmesi mümkün olan bu kanser türüne karşı ücretsiz aşı kampanyası başlattık. Bu kapsamda gelen başvurular için bir sosyal değerlendirme gerçekleştirdik ve Üsküdarlı komşularımıza ücretsiz H P V aşısını uygulamaya başladık. Bugüne kadar dokuz yirmi altı yaş aralığındaki üç yüz elliyi aşkın komşumuz ücretsiz H P V aşısı imkanından faydalandı ve bu kapsamda aşı uygulamalarımız devam ediyor. Kamu sağlığına öncelik vermeye ve tüm Üsküdarlı komşularımızın yanında olmaya devam edeceğiz.